Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ümraniye'den devam ediyoruz efendim. Vagon Kutu'ya uğradık. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyalım mı?
Ee, tabii ki e, Palace Rose markamızla bugün sizleri ağırlıyoruz. E, Vagon Kutu önderliğinde başladığımız yolculuğa Palace Rose markamızla devam ediyoruz. Online satışlarımız mevcut.
Hı hı.
E, bebek görmeye giderken, e, hoş geldin partilerinde, e, kurumsal e, işlerde kullanılabiliyor kutularımız. Solmayan güller mevcut içerisinde. Ayıcıklı, çikolatalı. E, talebe göre de hareket edebiliyoruz. Değişik sektörlerde e, faaliyet gösteriyoruz. Talebe göre de hareket edebiliyoruz aslında.
Evet.
E, evet.
İstek ve ihtiyaca bağlı e, ürünlere geçeceğiz. Öncelikle Vagon Kutu'nun hikayesini en baştan dinleyelim.
Tabii memnuniyetle.
E, ne zaman faaliyete başladı?
E, aslında yirmi senelik bir firmayız biz. E, annemizle başladı bu yolculuğumuz. Eşimin annesiyle. E, fakat zaman geçtikçe eşim, ben, eşimin abisi e, devraldık işi ve büyüttük. Dünden bugüne tabii ki çok şey değişti ama aile firması olma özelliğimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Ee, annemizin önderliğinde devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Hala da bilgi ve tecrübelerinden faydalanıyorsunuz.
Tabii ki her zaman danışıyoruz. Özel bir ürün çıkarken e, kendisi şehir dışında yaşamasına rağmen e, her zaman telefonla sağ olsun atlayıp gelir. Her zaman bize yardımcı olur. Manen her zaman yanımızda bizim.
Buradan zaman kendisine sevgiler gönderiyoruz.
Evet, sevgiler yolluyorum kendisine. Ee, bu şekilde daha sonra vagon kutu olarak biz aslında devam ettik. Yurt dışına da e, üretim yapıyoruz. Özellikle Hollanda gibi ülkelere, çiçek yoğunluğu olan ülkeler çiçek kutusu olarak kullanmak istiyorlar. Ee, daha sonra bu e, oluşumun içerisinde Palace Rose markasını oluşturduk biz. Daha doğrusu eşim oluşturdu. Ee, onun fikriydi tamamen. Bir iki senedir bununla ilgili devamlı e, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ve sonunda e, bir şekilde hayata geçti. E, şu anda iyi gidiyoruz diyebilirim. E, birçok yerde online satışımız mevcut. E, talebe göre de hareket edebiliyoruz. Aslında sadece online olarak düşünmemek gerekir. E, seramik kutular, e, seramik ürünler konulabiliyor içine veya iç giyim ürünleri konulabiliyor. Farklı farklı sektörlere az önce sizin de dediğiniz gibi talebe göre aslında hareket edebiliyoruz biz. Toptan üretim aşamasında vagon kutuya yönlendiriyoruz. Fakat daha butik, daha çıtır olan ürünlerimizi Palace Rose'da sergiliyoruz.
Evet. Harika. Ee, tabii sektörünüz oldukça geniş. Yani kullanım alanları geniş.
Evet.
Kutunun her alanda kullanımı var. Özel günleri özellikle taçlandırmak adına.
Evet.
Ee, peki bu kutular, ürünler daha doğrusu nereye gidiyor?
Ürünler aslında belirli bir yere değil, her yere gidebiliyor. Mesela hastanelere, yeni doğanlara gidebiliyor. E, Sektörden sektöre e, hediye gönderebiliyorlar birbirlerine. Mesela eğitim kurumları olabiliyor, müdürler birbirlerine gönderebiliyorlar. E, Dekanlar, rektörler birbirlerine gönderebiliyorlar. Aslında skalası çok geniş. Yani sevgililer birbirine gönderebilir, eşler birbirlerine gönderebilir.
Evet.
Her türlü amaca hizmet ediyor aslında. Özür dilemek için, mutlu etmek için, sevgi için.
Evet.
E, çikolata ve e, çiçekler her derde deva diyorum ben.
Kesinlikle öyle. Ee, bir anda insanı özel hissettiriyor değil mi? İçindeki hediyeyle birlikte.
Kesinlikle. Evet, renkleri, e, bütün renkleriyle beraber çikolatalar, içindekiler hepsi e, dediğim gibi her duyguya aslında e, hitap ediyor diyebilirim.
Evet. Peki kutuları hazırlarken nereye dikkat ediyorsunuz? Yani bunun bir modası var mı?
Modası yok. Tamamen e, aslında zamana göre hareket ediyoruz. Daha önceki yıllarda yaptığımız kutular daha süslü, daha cafcaflı kutulardı aslında. Fakat şimdi bütün dünyada minimal bir yaşam e, hakim. E, bununla birlikte biz de kutuları biraz daha e, minimal hale getirdik. Aslında bunlar en minimal hali diyebilirim. Çiçek, oyuncak, çikolata. E, mesela burada görmüş olduğunuz kutularımız Osmanlı serisinden kutularımız. Bunlar biraz daha ağır kutular. Fakat dediğim gibi yani tamamen aslında zamana göre hareket ediyoruz, talebe göre hareket ediyoruz. Zaman bize ne getirirse ona göre hareket etmeye çalışıyoruz diyelim.
Yaratıcılığınıza bağlı biraz da.
Evet, yaratıcılığımıza da bağlı. Bu konuda eşim, annesi zaten hiç e, yani çok öngörülü ve çok vizyonlular. E, bütün marka tasarımları ikisi yapıyorlar.
Harika.
Ee, peki burada kaç kişiyle hizmet ediyorsunuz? Çalışma alanınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii e, bizim çalışma arkadaşlarımız aşağı yukarı on kişi. E, herkesin kendine ait bir görevi var. E, kargoların çıkması, üretim aşaması. E, onların da tek sorumlusu Serdar, yani eşim. E, ben halkla ilişkiler e, alanında çalışıyorum. Abimiz var, büyük abimiz. O da finansal işlerden sorumlu. Aslında herkesin e, farklı farklı, evet, iş bölümü var ama toplamda e, çalışma arkadaşlarımız on kişi.
İş bölümü yaptınız. Evet. Peki yenilikler olacak mı yakın zamanda, bizi neler bekliyor?
Her zaman yenilik olur. Yani tüm zamanlarda zaten yeniliğe açıktır bu tür işler. Fakat dediğim gibi her zaman yenilik var. Şimdi bu şekilde bir moda var bütün dünyada. Biz buna hizmet ediyoruz ama zaman geçer, başka bir moda gelir, biz ona da hizmet ederiz. Yani aslında bütün dünyanın gidişatına göre değişebilir diyebilirim.
Çok doğru. İnşallah Vagon Kutu nesiller boyu devam eder. Annenizin önderliğinde.
Evet, düşünüyoruz. Yani e, dört tane toplamda torun var e, annemin. E, hepsi istekli, hepsi zaman zaman tatillerde gelip böyle çalışıyorlar. E, çekirdekten yetişiyorlar aslında. E, onlar da babalarına, babaannelerine benziyorlar. Hepsi çok vizyonlu ve çok iyi çocuklar hepsi.
Süper o zaman. Ee, izleyicilerimiz siparişi nasıl verecekler size?
Ee, internet adresimizden verebilirler. Ee, Çiçek Sepeti'nde varız, Trendyol'da varız. Arzu ettikleri her alanda yakında var olacağız. İstedikleri her yerden sipariş verebilirler bize.
Efendim biz de buradan e, Vagon Kutu'ya ve ekibine başarılarının devam diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizi ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Ataşehir'deydik. Vagon Kutu'ya konuk olduk. Sizler için aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.